YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere hem çok ekonomik hem çok lezzetli hem de yapımı çok kolay kebap tadında bir tavuk köfte tarifiyle geldim. Tavuk köftesi için 1 kilo tavuk göğsü kullanıyorum. Siz dilerseniz tavuğun herhangi kemiksiz bir kısmını da kullanabilirsiniz. Öncelikle tavuk etlerimi robotuma alıyorum ve kıyma haline getiriyorum. Benim robotumun haznesi küçük olduğu için ben 2 seferde çekeceğim. Kıyma haline getirdiğim tavuk etini derince bir kaseye alıyorum. Robotumuzla işimiz bitmedi. Şimdi devam ediyorum. 2 adet kapya biberi robotumun içine doğruyorum. Biberlerin çekirdeklerini çıkarmadım. Çekirdeklerinde ayrı bir lezzet kattığını düşünüyorum. 2 adet de soğanım var. Soğanlarım da gördüğünüz gibi orta büyüklükte. Şimdi robotumun kapağını kapatıyorum ve bu iki malzemeyi robottan çekiyorum. Çektiğim biber ve soğanı tavuk kıymamın üzerine aktarıyorum. Bu aşamada biber ve soğanınız çok sulanırsa suyunu süzdürün arkadaşlar. Çok sulanmadığı için ben gerek görmedim. Diğer malzemelerimizi de ekleyelim. Bir kase bayat ekmek içi ekliyorum. Dilerseniz bunun yerine galeta unu da kullanabilirsiniz. 1 adet yumurta, 1 kase ince kıyım maydanoz ve tabii ki baharatlar kimyon, karabiber, kekik, kırmızı toz biber ve yeteri kadar tuz kullandım. Baharatları damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve şimdi harcımın üzerine 3 diş sarımsak rendeliyorum. Malzemelerimiz tamam, artık yoğurma aşamasına geçebiliriz. Bu aşamada şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Eğer harcınızın, köfte harcınızın cıvık olduğunu düşünürseniz bayat ekmek içi eklemesi ya da galeta unu eklemesi yaparak köftenizin harcını bu aşamada ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Güzelce yoğurdum ama sıvı yağ eklemeyi unuttuğum için sonradan yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve tekrardan yoğurmam gerekiyor bu durumda. Şöyle birazcık yoğuracağım.
Ve üzerini kapatıp buzdolabında 1 saat boyunca köftemin harcının toparlanması için dinlendireceğim. Bu aşama çok önemli arkadaşlar. Lütfen bu aşamayı atlamayın. Yeteri kadar dinlendi. Şimdi köftemin şeklini vereceğim. Şeklini vermeden önce ellerimi sıvı yağ ile yağladım. Şimdi elimle cevizden biraz büyük, yumurtadan da küçük diyebilirim size, parça alıyorum ve yuvarlayarak köftemin şeklini veriyorum. Geldik pişirme aşamasına. Pişirmek için ben döküm bir tava kullandım. Kullanmadan önce de bir fırça yardımıyla tabanını yağladım. İlk koyduğumda köfteler tavaya yapışmaması için bunu yaptım. İlla döküm bir tava kullanmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir tavada tercih edebilirsiniz tabii ki. Şimdi kızaran köftelerimin diğer taraflarını çeviriyorum. Her iki tarafını da kızartıyorum. Ve bütün köftelerimi arkalı önlü bu şekilde kızartmaya devam ediyorum. Kebap tadında tavuk köftelerim servise hazır arkadaşlar. Ben ketçap ile servis ettim. Sizler sevdiğiniz herhangi bir sosla da servise sunabilirsiniz. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Videomu izleyenler beğeni ve yorum bırakırlarsa çok mutlu olurum. Çünkü sizin beğenileriniz ve yorumlarınız sayesinde videolarım daha çok kişiye ulaşıyor. Bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.